Sor, bir şey sor.
Üç, iki, bir.
Şimdi bu kanalda yani Merhaba Armi kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda ailemizin neşeli ve sevimli hallerini videolar halinde paylaşmaya karar verdik. Siz de bizlere destek olursanız çok seviniriz. Sağlıklı ve güzel günleriniz geçsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve sonunda iki küçük afacanın sevimli bir videosunu bırakıyorum. Beğenirseniz sevinirim.
Saklanayım. Evet. Nerede bularız?
Hı.
Evet. Evet. Bir, iki, üç, altı,
Tamam, şimdi sen saklan. Ha. Hı. <laughs>
sıfır,
Sobe oradan yapılmıyor oğlum.
üç, bir, iki,
Saklan hadi, saklan Barış, saklan.
üç, dört, beş,
<laughs> Ceylin sen saklanacakmışsın ha.
üç, altı, dokuz, yedi,
<laughs> Üç altı kokos.
sıfır, sıfır.